Evet değerli müşterilerimiz, bugün Balıkesir Gönen ee, Çınarlı Mahallesi dokuz bin beş yüz metrekare. İçerisinde bir adet iki yüz elli metrekare zemine sahip ev. Yaklaşık üç yüz üç yüz elli metrekare bir tane dam olan, bunların ikisinin de yapı kayıt belgeleri, elektriği, suyu, şebeke suyu ve kuyu suyu bulunan arazimiz, evimiz ve damın içerisine geldik. Size bunun tanıtımını yapacağız şimdi. Burası Çınarlı Deresi. Zaten bakın böyle şu an akıyor ama herhalde az biraz, ama en az hali de bu. Öyle tahmin ediyorum. En az hali de bu. Ee, yaklaşık içerisinde böyle beş altı tane büyük ceviz ağaçları var ama içeride tekrar yeşillendirme yapmışlar. Ağaç ekimi yapmışlar içerisine. Çok harika bir yer. Üfül üfül esiyor. Çok güzel bir yer. Şöyle ben alayım. Ee, sonra da devam edelim. Şöyle bakın. Ee, şöyle yavaş yavaş gidelim. Burası kuyusu. Artezyen kuyusu. Şu gördüğünüz yer artezyen kuyumuz. Böyle devam edelim. Hafif meyilli. Çok güzel. Mükemmel bir yer. Benim çok hoşuma. Zaten Gönen'deki herkes bilen bilir. Gönen'in en güzel köyüdür. Ya da ikinci, üçüncü. Yani sıralama olacak olursa iki ya da üçtür. En iyi köylerinden bir tanesidir. Kuyumuz orada. Orada görüyorsunuz şeyimiz var. Ee, dalgıç pompamız var. Burası yaklaşık üç yüz elli metrekare. Tahmin ediyorum. Şimdi yukarıya çıkınca mal sahibine sorarız kaç metrekare olduğunu. Damımız. Bu da imar barışından yararlanmış. Burası için de yararlanmış. İsterseniz bunu yıkabilirsiniz. Nasıl isterseniz, keyfe keder. Şöyle devam edelim. Yukarıdan zaten drone ile çekimini de yaptım ben. Oradan göreceksiniz ee, videoyu. Seyrettiğinizde arazinin coğrafik yapısı ya da kendisinin nasıl olduğunu anlayabilirsiniz. Şebeke elektriği var şu an. Ama istiyorsanız yapı kayıt belgeleri olduğu için şurası böyle giriş yeri. Bakın ben giriş yerine doğru da gideyim. Şurada güzel bir meyve bahçesi yapılmış. Küçük. Yaklaşık on beş tane ağaç var içerisinde. Şu iki direğin olduğu yer giriş yerimiz.
Neresi abi? Ha bak, bakın orada kapatmış hemen girişte. Araç garaj yeri bırakmış abim. Böyle devam edelim. Abi burası kaç metrekare, ben onu
Şu an üç yüz metrekare kapalı.
üç yüz metrekare kapalı alanı var. Ee, evin olduğu yerde betonarme. iki yüz elli metrekare zemin, yaklaşık iki yüz metrekare kapalı alanda yeri var. Şimdi yavaş yavaş oraya da girelim. Burası ön sebze bahçesi. Burada esinti, rüzgar eksik olmaz. Güzel bir yer. Yani esinti sürekli olur. Bakın siz de duyacaksınız. Şöyle girelim yavaş yavaş içeriye. İçerisi üç artı bir. Ee, çok büyük bir salon. Merhaba gençler. Çok büyük bir salon. Yaklaşık herhalde elli elli beş metrekare var burası.
elli sekiz metrekare.
elli sekiz metrekare bir salon. Şöyle gösterelim. Sonra ee, mutfağa gelelim ilk önce. Bir de kat kaloriferi var ayrıca.
Tabii.
Kat kaloriferi kullanıyorlar. Petekli sistem. Müthiş bir... Yani hiç diyor kışın problem yaşamadık ısınmayla ilgili. Şurası mutfağımız. Şöyle dönelim. Mutfağımız. Geldik tekrar salona. Birkaç tane daha odamız var. Yani üç oda. üç artı bir.
Gösterebilirsin.
Şöyle gelelim. Kocaman bir yatak odası. Abi burada hafif bir rutubet var. Onu çözebildin mi?
Ee, onu çözdük. Kışın biz yokken oldu burada.
Ha siz yokken oldu. Ha çözülmüş. Bakın orada rutubet almış ama.
Onun için dışarıdan şey yaptık, e, kazıp dilatasyon yaptık oraya. E, şey boruyla.
Evet. Çözüldü.
Badana dedi.
Suyu almayalım diye de daha ilk boyasından duruyor yani.
Çözüldü problem. Tamam. Şurası banyo.
Orası banyo.
Büyük bir banyomuz var. Şöyle evet. Şöyle kocaman bir banyomuz var. Üstü tamamı kapalı. Çatısı var. Çelik konstrüksiyon. Ee, şey yapılabilir dedi abimiz.
Çatı katı.
Çatı katıya tek, yani çatıya tekrar bir oda, iki artı bir ev yapabilecek şekilde kapatmış çatıyı da.
iki artı bir bir yer sığacak şekilde.
Giriş buradan.
Burası giriş. Giriş ana kapı. Çelik kapısı burası. Şöyle. Şöyle tekrar alalım. Dışarıdan içeriye doğru. Başka ekstra söylemek istediğim bir şeyler var mı abi? Su kuyusunu söyledik.
Su kuyusu var işte.
Evin metrajını söyledik.
Evet. Orası da.
E, damı söyledik. üç yüz metrekare damımız dedik. İmar affından yararlandık.
Tabii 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 aldık.
İmar barışında yapı kayıt belgeleri elinde.
Belgelerimiz elimizde.
Zaten hem kuyu suyu var hem şebeke suyu var. Ee, bir de normal şebeke elektriği var. Ama burada dört beş tane yapılaşma var zaten. Evler var. Evlerden ortak birleşip de tekrar kendine ait yüksek kavalı elektrik de alınabilir. Ama şu an zaten halihazırda devam eden bir şey. Manzaramız bu. Şöyle.
Gösterelim. Güzel bir manzara. Tam böyle vadide Gönen'e doğru bakıyor bu taraf. Harika bir yer. Daha ileriyle inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.